Kıymetli partilerimiz, değerli basın, e, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz vesileyle e, partimize ve ilimize e, bu kongrenin hayırlı olmasını diliyorum. E, bu konuyla ilgili olarak bugün e, kıymetli partilimiz, e, değerli büyüğüm e, Birol Haker, e, adaylık süreciyle ilgili bir basın açıklaması yapacağını bizlere iletti. Ben e, sözü e, fazla uzatmadan e, Sayın Birol Haker'e e, vermek istiyorum. Buyurun efendim.
Kırklareliler, Cumhuriyet, değerli Cumhuriyet Halk Partilileri, Türkiye Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimlerinden birisi olan yirmi sekiz Mayıs seçiminden sonra başlattığımız ilçe il kongrelerinde Cumhuriyet Halk Partisi adına hayati öneme sahiptir. Böyle bir süreçte halihazırda görevde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı kimseyi dışlayamaz. Kimse kendi siyasi ikballeri için Cumhuriyet Halk Partilileri görmezden gelemez. Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında, cephelerde Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlar, arkadaşlarının önderliğinde e, halkın desteğiyle kurulmuş siyasi bir parti olduğu unutulmamalıdır. Gizli pazarlıklar ve kişisel menfaatler Cumhuriyet Halk Partisi'ni asla yön tayin ettiremeyeceğini mutlak olarak bilinmelidir. Biz bugün burada ülkenin, partimizin geleceği için aday olmaya, herkesin Cumhuriyet Halk Partisi'ni yaratmaya, kimseyi ayırmadan, kırmadan Cumhuriyet Halk Partisi'ni layık olduğu daha da yukarılara çıkarmaya adayız. Gelin hep birlikte olalım. El ele verip partimize sahip çıkalım. Sen ben yok biz varız. Yılgınlık yok, Cumhuriyet Halk Partisi var. Hepinizi yürekten seviyorum. Desteğinizle adalet, kardeşlik, sevgi ve saygı ilkeleriyle hizmet tekrar üzere Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'na adayım. Saygılarımla.